Siz alır mısınız ya tuvalete gitsem?
Kayo'ya bakmıyor. Kayo uyan Kayo.
CT'ye bakıyorum.
Lan.
Kayo uyan.
Enayi Gekko.
Ya oğlum enayi diyorsun da default yitik kullanan enayi.
Oğlum Radyanit salak default gittik niye?
Default yitik kullanan ilk defa bir adam gördüm.
Ya
Bildiğiniz gibi yeni set Valorant'a geldi. Ben de dedim ki yeni seti almışken bir de hatunuma minik bir jest yapayım, ona da hediye edeyim dedim. Sizler de Hesap.com.tr'den benim referansımla yeni seti, yeni skinleri ve ona dair her şeyi alarak hızlı ve güvenilir bir şekilde sahip olabilirsiniz. Benim referans linkimle açıklamada ve yorumlarda bulunan linklerden alışveriş yaparak destek olmuş olursunuz. Hadi ona bir sürpriz yapalım o zaman. Dur bir dakika. Selamünaleyküm. 20'yi bırakmışsın aşkım he, tertemiz.
Sağ ol.
Ama aşkım yeni set gelmiş. Yani bir oynamak istemez misin yani?
Benim olmadıktan sonra ne yapayım ya?
Bir yerden atacağım ben sana, senin ne olacak? Sen Battle Pass mi alacaktın? Sana 300 VPN atayım da 475 VP Battle Pass'ini al. Hesap.com.tr diyorum. 30 Ekim'e kadar RP ve VP'lerde bonuslu satışlar başladı. 30 Ekim'den sonra yeni bir fiyatlandırma gelecek. Biliyorsunuz zam gelecek VP'lere, RP'lere. O yüzden şimdiden Hesap.com.tr'den siz de stok yapabilirsiniz, alabilirsiniz. 475 VP'yi de alayım da atayım. Atıyorum Discord'dan. Attım.
Ay bu seti alsam mı ben ya? Aşkım, aşkım bu ne? Bu çok bu.
Ne? 475 değil mi?
5900 attı.
Lan kendi kullanacağımı sana mı attım? Aa!
Aşkım.
Hadi şunu da yaz. Hadi onu da yaz hadi.
Ne yapıyorsun?
Hadi onu da.
Aşkım ne yapıyorsun?
Hadi onu da yaz hadi.
Sen bir dakika. Sen şu an bilerek mi yaptın?
Bilmeyerek bütün VP'lerimi sana verdim aşkım. <laughs> Oldu mu?
Ay.
Tam mı?
Evet, evet.
Ya da hayırlı olsun o zaman yeni setin.
Aşkım! Neden bunu yaptın?
<laughs>
Öyleydim.
Üstte bir anda 6000 küsür VP yazarken böyleydi değil mi?
Evet.
Sana feda olsun VP'ler, RP'ler, epinler. 350 lira bir bakiyem kalmış, ona da size bir 1000 VP çekiyorum buradan helalinden. Setimizi çektik, hanemize hayırlı olsun ve selam. Oy, ne diyorsun ya? Bu ne oğlum, bu ne lan? Bu çok değişik lan. Klasiğine bayıldım bu arada, klasiği çok iyi. Oğlum bu ne lan? Çok ağır, bu hiç kullanılmaz.
Bak ekrana sığmıyor da.
Oha bu ne lan? Ace, ilk Ace. Yes, yeni sette ilk Ace. Combat yat oğlum, Combat Rush'a.
Sesine alışmam biraz zaman.
Pearl mü? Ne? Pearl mü varmış oğlum rekabetçide? Gekko, Gekko lazım, flash lazım. Yoksa sıkıntı. Her incelediğimde renk değiştirme olayı çok iyi. Hop, yeşil oldu. Hop, mor, hop, sarı, mavi. Yakına mı flash atayım, sayda mı?
Yakına at.
Oğlum siz niye böyle utanarak konuşuyorsunuz ya?
Ama seni ben bırakmam.
O ne kanka? Arkam vurdu beni. Neyse.
kanka bir adamı vuramadınız amına koyayım ya.
Tamam kardeşim uzatmayın. Hadi eşinize bakın. Helal oğlum. Helal. Ölmüyor kanka. Vurduğun kimse ölmüyor. Onu fark ettiniz. Vandal'ı çektik. Şöyle bir yenileyelim. Nereye iyidir, titretir. Ne olmuş oğlum buraya? Oğlum nereye kuruluyor ki burada?
Oğlum nereye kuruluyor burada? La kurmuyor. Ha bomba bende değilmiş ki oğlum. Ben vurayım ya, kilim yok beyler. Ne oluyor oğlum? Ben de bombayı kurmaya çalışıyorum. Diyorum ki güncelleme mi geldi? Ne oluyor? Bu çar niye kurmuyor? Bu öldü kardeşim. Selamünaleyküm. Nice. Ver animasyonu. Oo golem oldu lan. Buz golem ne bu? Kim amına? Azrail mi Metin 2'deki?
Daha yapsanıza.
Woo, baba. Spray transferi. Dur kardeşim.
Tutamadı.
Tutamadın, geri kaç geri.
Main push.
Kardeşim adam bana çalım attı. Güzel stun kanka oyun. Eyvallah. İyi güncelleme. İncelemeye bas, renk değiştiriyor.
Oğlum çok iyi oldu ya. Diyorsun ya.
Tabi tabi.
Object mi var amına koyayım?
Ama Vandal'la değiştirmiyor kanka. Bıçakla değiştiriyor diye biliyorum.
Değişir. Vandal'da da değişiyor.
Hayır hayır, bıçakla değişiyor diye biliyorum ya.
Baba seti aldım, denedim ya.
Değişmedi.
Bende değişiyor. Beyler kurduğum gibi. Ne oluyor? Oğlum ikisi de low lan.
Tamam.
Oğlum ölüyordu lan hepsi. Oy. Öyle.
Bravo.
Ne yap?
Default Yitik Vandal'ım en iyisi kanka.
Klasiği nasıl bak bakayım.
Sesi biraz tok gibi ya, çok güzel ya.
Var yakın.
Nasıl vurdu lan?
Ya hele siktir git a**ına koyayım.
Ha. Sol. Ama smoklar baba. Baba smoklar bir tık. Helal oğlum. Helal lan. Peki neden default kardeşim? Arayış ne burada? Guardian'ın sesi dinle.
Bu orospu çocuğu acaba OP çeker mi ya?
Güzel ha.
Ne?
Ulti basayım.
Az ama A bitirelim. Oğlum arkasına bak Teo.
Aa, helal lan. Yedim onu, yedim onu. Helal. Oynayalım ya.
Tamam oyna hızlı oyna.
Bir de flash çıktım. Helal. Vandal hangi renk bende?
Bravo.
Pembe.
Turuncu. Turuncu bende.
Pembe, birinde turuncu, bende mavi.
Şu an siyah.
Ya amına.
Full bug o zaman şu an. Herkes de farklı gözüküyor. Aynen kanka. Vurdun şu an. Onu alamıyorum ya. Alamıyor gibiyim. Kanka birini çıkardım. Öyle diyeyim. O engamede birini çıkardım. Helal oğlum. Helal.
Neyse ben sigara yakacağım ya. Alıyoruz maçı zaten.
<laughs> Keyif sigarası geldi.
Ne?
Ben trade'ledim.
Ya 5'te 1 şansımı kullandım ya, öyle diyeyim gene şu Valorant'ta.
Ananı Oğlum diğer smoke nerede lan?
Bizim smoke yok gibi ya bir tek.
Şeyi şuraya attım, diğer smoke.
Side var.
Öldü dostum o. Çok iyisiniz beyler.
Backside.
Jump pick hop gel yok. Helal nice.
Bravo. Top salsana bana.
Bekliyor. Yürü attım. Yürü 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 yürü.
Backside.
Nerede oğlum bu adam? Öl lan.
Aa, backside. Çıkamıyorum ki, yakalandım ben de.
120. Andaki diyelim.
İlk alalım. İlk eli alalım.
Keşke tipi olsaydım ama.
Siktir olup gidelim ya.
Sakin ol oğlum. Luzdan korkmayın lan bu kadar. <laughs>
Ya hadi de
Bekle biraz.
Helal oğlum. Helal oğlum.
hadi.
Vur onu da. Vur artık lütfen. Helal lan.
Nice lan.
Ne biçim bir round.
Eline sağlık.
Helal kral.
Sıkış olabilir smoke'tan.
129 yılı yok. Kanka o silahı niye veriyorsun, kurban oldum. Lan. Oğlum 10 asist ne lan kanka? O ne lan kanka?
TP olamadım.
Hiç güven vermedi bu atlav. Helal oğlum. Yakın bence ya. Direkt yakınsa. Ne oluyor lan? Oğlum. Konsoldan mı oynuyorsun? Ne yapıyorsun lan? Öyle. Oğlum konsoldan oynuyorsun gibi hissettim ama.
Vandal var.
Kanka ben TP olacağım diyor ki TP etkinleştirildi koyayım. Tam TP olacağım gidiyor TP.
<laughs> Geldim kral. Vur oğlum. Helal oğlum. Nice.
Oğlum Gekko bıçağı niye aldın?
Ben direkt seti aldım ya.
Kanka bıçak <laughs> kötüymüş ya.
Yo.
Enayi Gekko.
Arkadaş geldiğinden mal mı bu, niye bunu aldın dedi de o yüzden dedim.
Var kanka. Enayi Gekko.
Ya oğlum enayi diyorsun da default yitik kullanıyor amına.
Oğlum Radyanit salak. Default yetik niye?
Default yitik kullanan ilk defa bir adam gördüm ama.
Radyanit yok salak o yüzden ama.
He o yüzden mi? Oğlum niye salak diyorsun?
Olsa kullanmam.
Ayıp.
Ben de ona para
Ya iki ananı sikeyim.
Kanka bir canı var, bir canı. Vallahi bir canı var şu an body at.
Huu, hangisinin bir canı var? Ben buna body attım bilerek.
Şu chamber'a bir body atamadım.
Headshot atmadım.
Buradan pik aldın mı hiç Gekko?
Ya oğlum chatte ne oluyor ya kanka? Yok.
Onu oğlum onu. Bıçağın çok büyük kanka ondan.
Fena taktik yapacağım. Düş düş.
Bu ne? Tutmadı gibi. Helal lan. Silahını alalım.
Aa!
Helal.
GG.
Elinize sağlık.
Yalnız bayrağın alamayıp Ego round'u aldık ya amına koyayım. 26 vuramayan toptur kanka.
Taktiği neyi? Taktik hiçbir işe yaradı ama.
26 vuramayan vurduruyordur arkadan.
Çok haklı. Çok haklı. Çok haklı.
26 mı 26 mı? Oo, baba öncü difi atmış. Yeter baba, ben öncü difimi attım. Ben ne hani abi. Şu sette bir de enter oynamazsak olmaz.
Orospular.
<laughs> Çekirdek boğazıma kaçıyordu manyak. Öldüm kral. Bir entry. Helal takım musunuz oğlum, helal.
Siz alır mısınız ya tuvalete gitsem?
Git git kardeşim. Tuvalete gidecek kanka çocuk. Bu round'u alır mısınız siz diyor. Ben diyor tuvalete gideyim. Vay bakhaneye bok yetiştiriyor gerçekten. Tamam beyler, yavaş bir B oynayın siz. Ben A'ya fakeliyim. Ne?
Bilmiyorum, sen baylasaydın keşke.
Gösterme.
Zaten silahımız yok dayı.
Vurdunuz mu? Bak kadar oğlum, abiniz size kolları verecek.
Yakın vardır, yakın vardır.
Beyler iki arka var. Kayo'ya bakmıyor. Kayo uyan Kayo.
CT'ye bakıyorum.
Kayo uyan. Kayo'nun önünde aynen. Chamber geliyor.
You taking a shit?
Ha? Ne oluyor? Hadi bakalım. Helal nice. Kayo düştün lan.
Ya nasıl düştüm oğlum ya?
Oğlum boku deliğe hızlı atamadın, düştün amına.
Kanka ishal olmuşum biliyor musunuz ya? Gel gel gel.
Elbow.
65.
Oo kanka bir kaydım 3 kişi bana bakıyor.
Smoke'umuz şeyde yok ya.
Ne iş? Ne oluyor oğlum? B'yi 3 başlayacaklarını düşünmedim açıkçası. Enti. Nazar değdirdik kanka. Fade A main tek oynasın. Görüş atsın arta. Siz de double'ı 3 oynayın. Shift oynayın ama, tamam mı? Ben arttan koşacağım. Double'dan dönene vurursunuz. Ha, wall çekti.
Helal. Al silahı canım bir.
Oynayalım ya. Sola smoke bir tane.
Sky burada.
Oynamayalım.
Flash bekle flash.
145 vurmuşum kanka, süper. İyi flash. Adam öldü. Delay ile Explorer. Takım iyisiniz.
Main aldınız mı dayı?
Aldık aldık. Helal. Çok iyi.
Bravo.
Çok iyi. Beyler kolları vereceğim. Rahat olun. Bendesiniz. Kitle bakayım. Aynen kanka. Aynen. Bir yerlerden mermi geliyor bana.
At flash'ı çıkalım şimdiden.
Bekle.
Elbow.
3-3 dön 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 dön.
Kanka slow vardı ya.
Döndüm.
Dön kanka. Smoke bitsin ben vuracağım.
Kanka ben yalandan bir mermi bir can kaldım yalandan ya.
Ulaştım
Helal oğlum. Kanka gene ben bir can kaldım. Onu fark ettim mi?
Yukarıda.
Backside. 80 vurdum. Helal. Tek. Oo. Oh lan enti. Kanka gene ben ölüyorum bak. La havle vela.
Gelsene lan oğlum adam
Oğlum niye
Flash.
At flash'ı.
gelmiyorsunuz?
O ne kanka? Kör vurdu.
Her türlü elbow sarıyor bu arada. Aa. Helal.
Lan onu.
Aman bekle.
120. Heal çekti. Oğlum heal da aldı bir de üstüne. Helal oğlum. Onu vur. Onu vur aman. Bir tarafı kurtluyor. Abo.
Yardım.
Kral onu mislersen sıkıntı.
Sardım.
Helal. Oğlum bu ne oğlum ya? AWP ile go'ya döndü oyun. Baba o kadar emin ki. Helal nice. Bana kill kalmıyor ki yani. Ben nasıl, ben 3 7'yim kanka. Lan nasıl 3 7'yim yani? Ben anlamadım. Kankuş olduk kanka. Kakkuş.
Oğlum 55 55. Chamber'a da 55. Kulava 35.
Ah lan.
26. Aa ne? Which? What? Nasıl? Helal oğlum.
Sadık bence. Ah lan.
Enisi.
Vurdu Spectre ile. Outlaw'a öldü. Mi?
Oğlum nereye çıktın sen? Çıktığı yere bak.
Arkada.
Nasıl böyle?
Helal oğlum. Operatörümü alsana yukarıda.
Let's go. Babayı gördün mü? Dans ediyor baba, elemanı var etti.
CT'den koşuyorum ben. Bravo.
Double var bir tane size. Helal.
Tamam.
Çok iyisiniz oğlum. Sol. Sol dip.
Sol dip.
Yapma.
Kanka lütfen
Aa!
Beni değiştiği çok istedim lan.
ya.
Spike burada. Helal.
Nice oğlum.
Baba onu vurur. Mermi biraz zor gitti ama onu vurdum gene de. Ne? Prefire what the fuck? O nasıl pick? Kral.
Ya oğlum.
Unlucky pick. Oo. İyi sattık ya. Öldü kral.
Alın ya bunu.
Perdeleyeceğim ya.
Hasta bence öyle.
Helal, elinize sağlık beyler.
Kral. Kral. Elinize sağlık.
Ulan resmen beleş win aldım amına.
Oğlum kim koşturdu atakta? Pezevenk. Nasıl beleş? Bir enterim var.